Mevlidin kelime anlamı doğuş, doğum, doğum yeri, doğum zamanı. Bu anlamlara gelir kelime olarak mevlid. Ama bizim ülkemizde mevlid deyince ilk akla böyle mübarek gecelerde özellikle okunan veya cenazelerin peşinde okunan mevlid okutma diye tabir ettiğimiz bu akla geliyor mevlid deyince ilk, ama bu aslında o okunan mevlid diye okunan şey Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat isimli bir şiiri. Ama doğrusu mevlid doğum demek. Doğum, doğuş. Peki Mevlid-i Nebi ne demek? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğuşu, doğumu demek. Yani Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu, Peygamberimizin doğum günü, yani doğum zamanı bu anlamlara gelir asıl Mevlid-i Nebi. Peygamber Efendimiz son peygamber, Hatemül Enbiya olarak bilinir. Ve Peygamber Efendimizin geleceği kutsal kitaplarda, eski kutsal kitaplarda özellikle Tevrat'ta yer alıyordu. Ve hatta ismiyle yer alıyordu. Şimdi Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği gece, ki o ne zaman dünyaya geldi Peygamberimiz bilindiği üzere 571 miladi senenin Rabiül Evvel ayının 12. gecesi, bir pazartesi gecesi. Dünyaya geliş zamanı o. Ve bu miladi takvime göre 20 Nisan'a denk geliyor. Tabi biliyorsunuz bu hicri takvim ay hareketine göre oluyor. Ve her sene bir önceki seneden 10 gün önce geliyor. Onun için miladi takvim ile bu hicri takvim arasında veya Rumi takvim arasında böyle bir fark var. Yani Resulullah Efendimizin dünyaya gelişi bugünkü Rumi takvime göre, yani ay hareketine göre, ki eskiden Araplar o ayları kullanıyorlardı. Rabiül Evvel ayının 12. pazartesi gecesi dünyaya gelmiş. Şimdi Peygamberimiz dünyaya geldiği gece bazı Yahudi alimleri, kitapları okuyan Yahudi alimleri bu gelen alametlerden, görünen alametlerden, mesela gecenin aydınlığından vesaire, o gece Resulullah'ın dünyaya geldiğini fark ediyorlar, anlıyorlar. Ve Mekkeliler arasında dolaşıyorlar, Mekke müşrikleri arasında. Bugün sizden bir çocuk dünyaya geldi mi? Bugün bir çocuk oldu mu? Şu özellikleri olan bir çocuk doğdu mu diye soruyorlar. Ve o gece Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'ın, babasının adı biliyorsun Abdullah'tır. Onun bir oğlan çocuğu dünyaya geldiğini ve dedesinin ona Muhammed adını koyduğunu söylüyorlar. Peki diyor o kişi, Onun iki kürek kemiği arasında üzeri kıllı bir ben var mı? Bakıyorlar, var. Eyvah diyor, peygamberlik bizden gitti. Çünkü İsrailoğulları kendilerinden peygamber geleceğini, son peygamberin de kendilerinden geleceğini zannediyorlar. Ona inanıyorlardı. Bu o gece görülen bir harikulade olay. Onun dışında o gece ateşperestlerin, yani İranlı ateşe tapanların 1000 yıldır hiç sönmeden yanan ateşleri sönüyor. Kisra'nın sarayının direkleri çöküyor o gece. Hiç kurumamış olan bir gölün suyu çekiliyor o gece yine. Ve yine o gece o denizler, ırmakların suyu dolup taşıyor. Yani bunlar hep o gece meydana geliyor. İnsanlar önemli şahsiyetlerin doğumu, ölümü gibi vesilelerle bayramlar yaparlar. Bayramlar. Ülkemizde de oluyor bu. Başka ülkelerde de oluyor. Ve dünya tarihinin en önemli şahsiyeti bizim peygamberimizdir. En önemli şahsiyeti. Çünkü o dünyayı karanlıklardan aydınlığa çıkaran o dinin getiricisi. Hatta Akif onunla ilgili der ki, medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyun ona tüm bir beşeriyet. Yani her toplum hem de fert bireyler o peygambere borçlu ve ona tüm beşeriyet borçlu. Gerçekten çünkü bu bütün dünyayı etkilemiş İslam ve birçok bilimin efendim bugün Avrupalılar tarafından icat edildiğini bildiğimiz veya öyle duyduğumuz, öyle öğretilen bize matematikle ilgili, astronomiyle ilgili, tıpla ilgili birçok bilgi Müslüman ilim adamları tarafından ortaya konmuş ve onların da beslendiği kaynak Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hadisi sünneti. O açıdan Peygamber Efendimizin doğumu fevkalade önemli. Yani dünyanın en büyük inkılabını gerçekleştirecek olan insanın dünyaya gelişi. O açıdan fevkalade önemli. Onun için Müslümanlar bu geceyi kutlarlar. Tabi Resulullah'ın doğumunda olsun, ondan sonraki birkaç asırda böyle mevlüt kutlama, mevlüt gecesini kutlama diye bir şey yoktu. Yani insanlar peygambere en iyi sevgi gösterisi, saygı gösterisi onun izinden gitmek. Onun izi. Çünkü o bizim için en güzel örnek. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ diyor Kur'an-ı Kerim. Yani Allah'ın Resulü'nde sizin için çok güzel örneklik vardır. Yani bizim Hazreti Peygamber'i memnun etmek istiyorsak, onu anmak istiyorsak, onu sevmek, ona saygı duymak istiyorsak ki bunlar gereklidir. En iyi yolu bunun, onun izinden gitmektir. Tabii bununla birlikte onun dünyaya geldiği gecede tarihin belli bir süresinden sonra kutlanmaya başlanmış.
Ve ilk defa bu gecede Memluklular, yok Fatimiler tarafından Mısır'daki hüküm süren Fatimiler de sonra Memlükler de kutlanmaya başlamış. Daha sonra tabi İslam coğrafyasına yayılmış. Şimdi bu gece de ne yapılabilir? Şimdi biliyorsunuz bizim kandil dediğimiz gecelerimiz var. Ve onlarla ilgili genelde özel bir ibadet şekli yok. Şimdi biz neyi kutluyoruz? Peygamber Efendimizin gelişini kutluyoruz. Niye onun geldiğini kutluyoruz? Çünkü o bizi gerçekle tanıştırmış, bizi sapıklıktan, dalaletten toplumu kurtarmış ve hani yine Akif'in tabiriyle beşeriyetin sırtlanları, yırtıcılıkta sırtlanları geçtiği bir toplumu merhamet, sevgi, efendim yardımlaşma toplumu haline getirmiş. Onun için bizim en önemli görevimiz sadece bugüne mahsus değil, Mevlid gecesine mahsus değil. Sürekli olarak hayatımızı onun izinde gitmeye adamak. Onun dışında biz bu gece ne yaparız? İbadet ederiz. Çünkü o ibadet ederdi kendisi devamlı. Yani ibadet etmek nedir? Başta namaz kılmak. Ama sadece namaz kılmak mı ibadet? Hayır. Kur'an-ı Kerim okumak, dua etmek, tövbe istiğfar etmek, fakire fukaraya yardımcı olmak, bunların hepsi ibadettir. Bu gece de onları yapabiliriz. Bir de tabii ülkemizde epeydir uygulanır genelde. Tabii mevlitler okunur. Tabii bu mevlitlerde Peygamber Efendimizin güzel özellikleri anlatılır, onun hayatı anlatılır. O mevlitlerin bahirleri arasında, bahir derler bölümlere, arasında Kur'an-ı Kerim okunur, ilahiler okunur. Bu şekilde bu gece değerlendirilebilir. Şimdi kandil bildiğiniz gibi ışık saçan bir cihaz. Yani lamba. Kandilin kelime manası o. Mevlid ne dedik? Doğum kelime manası. Ama özel anlamda Peygamberimizin doğduğu gün. Dolayısıyla bu geceye Mevlidün Nebi gecesi denilir. Osmanlılar zamanında bu mübarek gecede kandiller yakılmış camilerin minarelerine. Ve o camilerde kutlamalar yapılmış. Bu önce Ayasofya Camii'nde başlamış. Daha sonra Sultanahmet Camii'ne geçmiş. Ve buna padişahlar da katılmış bu şeylere, merasimlere. Bu gecelere, ki diğer 4 tane daha var biliyorsunuz. Bunlara kandil gecesi denilmesinin sebebi bu gecelerde camilerin o şerefe diyoruz. Müezzinin çıkıp da ezan okuduğu yer, eskiden oralarda ezan okunurdu hoparlör yokken. Şimdi çoğu gençler bu şerefe nedir, minare nedir bunları bilmiyorlar maalesef. Şimdi o şerefelerde kandiller yakılmış. O yüzden kandil geceleri denilmiş.
Yani sebep bu ama biz kandil denildiği zaman da işte o kutsal kabul ettiğimiz Miraç gecesi, Berat gecesi, Regaib gecesi, Kadir gecesi ve Mevlid gecesini hep kandil gecesi olarak anırız. Sebep bu gecelerde kandillerin camilerin şerefelerinde yakıldığı içindir. Ama bu geceye önümüzdeki idrak edeceğimiz Mevlid gecesiyle ilgili özel isim aslında Mevlid'tir. Mevlid gecesidir. Bu haftaya Mevlid haftası denilmesinin sebebi bu hafta soyunca Diyanet İşleri Başkanlığı ile Türkiye Diyanet Vakfı ülke çapında programlar yapar. Ki daha önce bu Kutlu Doğum Haftası olarak kutlanırdı ve 20 Nisan merkezliydi. Değiştirildi o. Şimdi 12 Rebiülevvel merkezli olarak yapılıyor. Adına da Mevlid Haftası denildi. Bu gecede çeşitli etkinliklerle Peygamberimiz anlatılır. Yani bizim Müslüman olarak, Peygamberin ümmeti olarak görevimiz asıl olarak bir peygamberi öğrenmek, iki anlamak, yani öğrenmek derken onun siretini olduğu gibi suretini, sadece şekli değil, şemali değil, şöyleydi, saçları böyleydi değil. Onun yolunu öğrenmek, onun efendim izinden gitmek, onu anlamak ve onu yaşamak. Bizim işimiz bu. Bu gecede, işte bu günlerde de gerek okumalarla, gerek programlarla Peygamberimizi daha iyi tanımanın çabası içinde olmalıyız. Ben herkesin mübarek Kandil Gecesi'ni kutluyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah Cenab-ı Hak bizleri bu geceler hürmetine affeder ve Peygamberimizin şefaatine ulaşmayı diliyorum. Ama Peygamberin şefaatine ulaşmanın yolu onun yolundan gitmektir. Onu da bilmemiz lazım.